Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta haberlerle başlamak istiyorum. Ee, elimde çok güzel haberler var. Ee, bu videoyu neden çekiyorum? Buna gelince de e, bazı arkadaşlar endişelenmiş. Ee, zaten Ethereum yorumlarına da bakarsanız bazı YouTuber arkadaşlar düşüş bekliyormuş. Öyle bir e, laf geldi. Ben beklemiyorum, bunu söyleyeyim. Neden? Ee, bakın burada size bazı haberler göstereceğim. Ve bu haberler doğrultusunda sizin düşünmenizi isteyeceğim. Bakın. İlk haberimiz Norveçli bir milyarder. Şu harfi okuyamadığım için adını da söylemeyeceğim. Bitcoin almış. Ve bu adam aynı şekilde oradaki bir exchange'den, yani kripto exchange, kripto borsasından hisse de almış. Böyle bir haber geliyor. E bu adam geri zekalı. Bunu bir düşünmek gerekiyor. Aynı şekilde Tesla'ya bakıyoruz. Tesla da alıyor. Hisse alıyor da. Pardon, hisse diyorum. Bitcoin alıyor. Bitcoin topluyor. Arabayı Bitcoin'le satıyor. E bu adamlar aptal mı? Ne diye piyasadan Bitcoin topluyor? Yani bunu bir düşünmek gerekiyor. Geçtim. Diğer bir habere geliyoruz. Burada da bakın şundan bahsediyor. Arzın bu son dalgalanmaya rağmen e, hala kuruduğundan bahsediyor. Yani bakarsanız zaten şurada da göstermiş. Özellikle kripto para borsalarında arzın çok ciddi düştüğünü biz de biliyoruz. Ki bugün Ethereum videosunu, o videoyu izleyin. O videonun temel analizinde şundan bahsettim. E, borsalardan Bitcoin çekiliyor. Bakın borsalardan Bitcoin çekiliyor ve siz şu an burada düşecek diyorsunuz piyasa. Yani ben bu YouTuber arkadaşlardan anlamıyorum. Neye dayanarak diyorsun arkadaşım? Yani tamam, kısa vadeli olabilir de orta vadede eğer bir beklentin varsa senin orta vadede düşüş beklemek bana ahmaklık geliyor. Yani arkadaşlar dürüst olmak gerekirse, ki öyle dedi arkadaş, üç dört aylık bir galiba bir şey hazırlamış. Öyle okudum. Onu bozmuş galiba. Yani bana ahmaklık geliyor. Neden? E şu an düşüş var mı diyorsun? Ya bana düşüş var da gelmiyor. Yani bakarsan şöyle tamam, aşamadığımız bir direnç var aşağı yönlü. Var. Tamam, doğru. Bakarsan şöyle deniyoruz. Şu sarı çizgiyi takip edin. Bakarsan deniyoruz. Şimdi gene denedik. Özellikle o bölge güçlü bir yer. Neden? E bakarsan şöyle sıfır nokta e, bir dakika şöyle geleceğim. Düzeltelim şöyle. E bakarsan o noktayı aynı şekilde e, zorluyoruz yani yukarı yönlü kırmaya çalışıyoruz. E kıramıyoruz. E doğru. Tamam, bunlar var. Günlük grafikte bu arada. Var. Ama şöyle bir şey de var. Bakın sadece olaya tek taraflı bakıyoruz. Bu kadar temel analiz iyiyken e, sadece bir tane direnci aşamıyoruz diye bence düşüş beklemek saçma geliyor bana. Ayrıca bakarsak sıfır nokta altı yüz on sekiz bölgesinde destek bulmuşuz zaten. Bakın şurada. Aşağı doğru inmemiz durumunda zaten burası destek olarak karşılayacak bizi. Aşağıda önemli desteklerimiz var. Gann analiz yapıyoruz. Bakarsan aşağıda gene desteğin var senin. Bunun gene yukarısındasın. Bir direnci daha kırmışsın yani. Burada direnç olarak kullanmışsın, kırmışsın. Şu an desteğe çevirdin burayı sen. E gene çıkıyorsun. E gene çıkıyorsun. E bakıyorsun dünya çapında kriptoya olan ilgi artıyor.
E bir sürü haber var. E bakıyorsun şurada yükselen bir kanal oluşturdun. Aşağıdan şöyle bir destek çizdin. Yukarıdan da şöyle bir direnç çiziyorsun. Yükselen bir kanal içerisindesin ki bana sorarsan e, bu yükseliş ya altmış yedi bin ya altmış dokuz binde bitecek. Yani bence oralara çıkacak benim şahsi düşüncem. Ya öyle okuyorum. E bakıyoruz, geliyoruz buradan fundamental analiz yapalım. E, geliyoruz buradan bakıyoruz. İnsanlar long diyor mu short diyor mu? E bakıyorsun şuradan çoğu insan short diyor. Yani çoğu insan düşüş oynuyor. E o zaman ne olacak? Yani genellikle zaten bakarsan şöyle çoğu insanın düşüş oynadığı bir zamana bakalım. Mesela neresi? E, otuz Ocak iki Şubat arası o civarlar. Bakalım ne olmuş mesela otuz Şubat, otuz Ocak iki Şubat. Evet bakarsanız şurada bakın burada düşüş oynamaya başlıyorlar tam şuralarda ve bakın sonucunda ne oluyor. Aynı şekilde burada da bakın şurada beş Mart altı Mart düşüş oynuyorlar ve bakın şuraya düşüş oynadıktan sonra ne oluyor. Aynı şekilde geliyoruz buraya, adamlar gene düşüş oynuyor. E biz ne yapıyoruz? Satacağız. E sat. Ne diyeyim sana? Yani satmak istiyorsan sat. Sat. Yani senin fikrin. Ama ben satmam yani. Aşı, adamlar short diyor. Short oynuyor. E sadece bir direnci aşamadın diye sana bana satmak mantıklı gelmiyor. Dominansa bakıyorsun. Dominanstan da sektik bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Aşağı doğru kıramıyoruz bir türlü. altmış nokta altmış ikiyi kırdığımız anda bence e, altlar bizim. Ama kıramıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani her şey şu an olumlu bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Bitcoin'de bir sıkıntı yok bence. Bence hiçbir sıkıntı yok şu an Bitcoin'de. Yani bir tek e, şu direnç olarak adlandırabileceğimiz yer var. Onu da açarsak şurası var. Onu da açtık mı üst, boş zaten, üstün boş. Yani ben anlamıyorum bu endişeyi. Ee, bir arkadaşın daha sorusuna cevap vereceğim. O arkadaş da şey demiş. Uzun vadede e, beklediğiniz coinler var mı? Bakın ben bunları çok uzun süre bahsettim. E, ne dedim? B N B var dedim. İyi yerlere gelebilir. Bu B N B kısa vade burada. Uzun vade değil yani. E, böyle bir iki hafta içerisinde iyi yerlere gelir. avax, Algo. Bakın ben bunlardan bahsettim. Algo dedik yüzde yedi çıktı zaten bugün. E, dün de zaten bu yüzde kaç? Dün de yüzde yedi verdi. yedi yedi on dört. yüzde on dört iki günde vermiş bu. E, bakarsan şöyle döndüğünü söyledik. İkili dip var dedik. Bakarsan şöyle. Şimdi buna ikili dibi bilmeyen bazı arkadaşlar laf edecek. <laughs> Onun için de şöyle bir günlük grafiği alalım da daha güzel görsün onlar. E bakarsan bak şöyle. Bak şöyle. Bak şöyle ikili dibin var senin. Bu arada ikili dip hakkında yanlış bilinen bir bilgi var. İkili dip aynı fiyata gelmek zorunda değil yani. Bunu bir öğrenelim artık arkadaşlar bakın. Ee, çok mesaj geldi o avax videosunda da. İkili dip aynı fiyata gelmek zorunda değil. Fincan kulpla da karıştırmayın şunu. Fincan kulpta olay şudur. Burada destekle karşılaştı, dirençle karşılaştı değil mi? Ufak bir tepki yani. Hani çok ufak şöyle bir tepkidir. Gelip bu kadar aşağı inip buradan dönmez. Bu, bu olursa zaten buna ikili dip dersin sen. Yani böyle bir şey var. Bunları bilelim. Ee, onun dışında da dediğim şekilde o beyefendiye de şundan bahsediyorum. Yani uzun vadede eğer bir beklentiniz varsa ben Avax'ın, Algo'nun ve D O T'un altyapısının iyi olduğunu biliyorum. Bakın. Yani kendim olarak biliyorum yani. Avax, Algo, D O T. Bakın bunların altyapısı güzel. Ben bunları orta ve uzun vadede beğeniyorum. Ki dediğim şekilde özellikle Avax'ın yıl sonunda yüz dolarlara gelebileceğini düşünüyorum. Algo da iyi yerlere gelir. Ya bakın bunları söylüyorum. Ha, kısa vadede bakıyorsak eğer bir arkadaş B N B incelemesi istemiş. B N B'de de şu var. Bakarsan B N B çok iyi ilerliyor. Zaten C Z tweet attı mı işi bitiriyor.
E, bu arada iyi bir şey yani. E, baktığı zaman yukarıdan gelen direnci bu da zorluyor. Bu yukarıdan gelen direnci kırdığı anda iki yüz yetmiş altı dolar var. Uzun süre direnç olarak kullanıldı. Orayı da aşarsan üç yüz dolar kadar üstün boş. B N B'de iyi fırsatlar görüyorum. Bunu da söyleyeyim. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.